Merhaba arkadaşlar, Tamir Masam kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bilgisayarımızın temel bakımını nasıl yaparız onu öğretmeye çalışacağım. Herhangi bir program kullanmadan Windows işletim sistemi tarafından bize sunulan disk temizleme, sürücü birleştirme ve disk denetleme hizmetleriyle bunla, bunu yapmak mümkün. Şimdi sırayla nasıl çalıştığını ve kısaca bilgi vereceğim bu hizmetler hakkında. Öncelikle disk temizleme ile başlıyorum. Disk temizleme bilgisayarımıza program ekleyip kaldırırken olsun, internete gezinirken olsun, günübirlik bilgisayar kullanırken sürekli yükleyip sildiğimiz dosyaların atık dosyaları belli bir yerlerde birikiyor. Onları bilgisayarımızda temizlememize yarıyor. Disk temizleme hizmeti nasıl çalışır? Şöyle arama yerinde disk temizleme yazdığımızda şuradan tıklayarak başlatabiliriz. İkinci bir yolu da masa üstümüzde bilgisayarımızı çift tıklayarak yerel disk C'miz üzerine sağ tıklayarak özelliklerine giriyoruz. Tabi siz bunu diğer sürücülerinize de uygulayabilirsiniz. Ben size sadece C üzerinden uygulamalı göstereceğim. Özelliklerine gelerek şurada disk temizleme kısmını tıklıyoruz. Bu işlem bilgisayarımızın hızına göre ya da silinen dosyalara göre uzayabilir. Evet, şu anda geldi. O açılan sayfada şu kutucukların hepsine işareti koyuyoruz. Bunları silmeniz sizin mevcut bilgilerinizi silinmiş anlamına gelmez. Bunlar gereksiz dosyalar. Hepsini seçerek tamam diyoruz. Dosyaları sil diyoruz tekrar. Evet, şu anda gereksiz dosyalardan bilgisayarımız kurtuldu. Tamam deyip çıkıyoruz burada. İkinci hizmetimiz olan sürücü birleştirmeye geçelim. Sürücü birleştirme nedir? Sürücü birleştirme diskimizin içinde mevcut programların zarar görmesi durumunda onu düzeltmeye çalışıyor. Uygunsuz bilgisayarın kapanması olsun, programlar açıkken elektriğin kesilmesi olsun. Bu durumlarda pro, bilgisayarımızdaki programlar zarar görür. Bunu da sürücü birleştirme ile düzenleriz. Bu da programların düzgün çalışması ve bilgisayarımızın hızlı çalışmasını sağlayacaktır. Sürücü birleştirme için de tekrar arama yerine sürücü birleştirme yazdığımızda şöyle çıkıyor burada.
Ya da ikinci yolu masa üstünde bilgisayarımızı çift tıklayarak bu hizmeti uygulayacağımız sürücüyü sağ tıklayıp özelliklerine geliyoruz. Araçlar kısmına geliyoruz. Şurada diski en iyi duruma getir kısmını tıklayarak hizmetimize tekrar ulaşabiliyoruz. Şuradaki ayarların hiçbir tanesine karışmamıza gerek yok. Sadece en iyi duruma getiri tıklayarak hizmeti başlatabiliriz. Bu işlem de diskimizin boyutuna göre, programlarımızın zarar görmüş yüzdeliğine göre uzayabilir. Videonun uzanmaması için ben burada bunu kapatacağım. Ancak siz bunun bitip kapatın etkin olmasına gelene kadar karışmıyorsunuz. Bittikten sonra kapat demeniz yeterli. Bu hizmeti de kullanmış, faydalanmış olursunuz. Kapattık bunu da. Üçüncü olan disk denetleme neye yarar? Onun hakkında da kısa bir bilgi verelim. Disk denetlemede bilgisayarımızda mevcut depolama disklerimiz C olsun, D olsun. Dediğim gibi elektrik kesilince ya da program çok yükleyip kaldırınca diskimiz fiziksel olarak zarar görebilir. Diskimizin üzerindeki hataları düzeltmeye yarar. O hizmeti nasıl çalıştırırız? Tekrar arama yerine disk denetleme yazıp girebiliriz. Ancak yok, bu burada açılmıyordu. Bilgisayarımızı tıklayarak tekrar C sürücüsünün üzerine sağ tıklayıp özelliklerine geliyorduk. Araçlar kısmına, araçlar kısmında da şurada hata denetimi kısmı denilen denetme, denetle kısmını tıklıyoruz. Şurada zaten uyarı bize veriyor. Bu sürücüyü taramanız gerekmiyor. Benim diskimde herhangi bir hata olmadığı için gerekmiyor diyor. Tabii sizinki hatalı da olsa bunu verebilir. Ancak tarayarak gösterebilir, görebiliriz onu. Ondan sonra sürücüyü tara seçeneğini tıklıyoruz ve bekliyoruz. Burada bu işlem de bilgisayarımızın hızına göre ve diskimizin gördüğü zar, zarara göre vakit alabilir. Bitti benim taramam. Sürücüm başarıyla tarandı. Windows sürücü başarılı bir şekilde taradı. Hiçbir hata bulunmadı. Benim hata bulunmadı. Sizinkinizde hata bulunursa düzeltme seçenekleri verecektir. Uygun olan seçeneği seçerek uygulayabilirsiniz. Bugünkü videomda bu kadar. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.